Merhaba arkadaşlar, Cesur Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl mod yapabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle M C P E Master indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için Google Play Store'dan ya da App Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. İkisinden de bedava. Öncelikle giriyoruz arkadaşlar. Ve de arkadaşlar indirmemiz için internetimizin açık olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela burada bir sürü seçenek var arkadaşlar. Harita, görünüm, doku, dünya, mod P yazıyor arkadaşlar. Mesela ben görünüm istiyorum arkadaşlar. Yani skin. Tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bir sürü skin var arkadaşlar. Birini mesela beğenelim arkadaşlar. Ben şu milyon milyon olmak istiyorum arkadaşlar mesela. Onun yanındaki indirme tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ve şu an indi arkadaşlar. Sonra Apply to the Game diye oraya bir şey çıkıyor arkadaşlar. Onu tıklıyoruz ve uyguluyoruz. Yanında oyun konsol butonu çıktı arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Ve oyunumuza giriyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuza giriyor. Ve girdi arkadaşlar. Ben şeyi de değiştirmiştim arkadaşlar. Ee, böyle neydi onun adı? Görünümü değiştirmiştim. Adı aklıma gelmedi bir an. Mesela Salandras modu da indirmiştim. Siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela girelim. Skinim olmuş mu diye bakayım. Skinim bakayım olmuş mu? Gördüğünüz gibi olmuş arkadaşlar milyon skinim. Siz de e, bu programı indirip siz de bu skin'i yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz bir skin'i ya da dünya dünyayı şey yap, dünyayı değiştirme arkadaşlar. Mesela arkadaşlar Clean Master'a girelim. Ben o indirdiğim şeyi sevmedim arkadaşlar. Değiştirmek istiyorum. Dokuya, dokuya tıkladığımızda burada arkadaşlar tekstür pack'ler çıkıyor. Yani benim daha deminki indirdiğim tekstür pack gibi arkadaşlar. Mesela arkadaşlar hmm, ben bu tekstür pack istiyorum arkadaşlar. Tıklıyorum indir tuşuna. Daha deminki gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o tuş çıktı arkadaşlar. Giriyoruz yine oyunumuza. Tekstür e, tekstür pack tekstür pack'imiz e, değişmiş bir şekilde gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bir hata yaptık herhalde. Değişmemiş. Yeniden bir deneyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yan, bir daha demin bir yanlışlık yapmışım herhalde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldu texture pack'imiz arkadaşlar. Girelim mesela arkadaşlar. Texture pack'imiz değişmişti arkadaşlar. Çok güzel texture pack. Siz arkadaşlar texture pack'inizi ya da skininizi ya da mesela benim indirdiğim gibi G T A San Andreas, e, G T A San Andreas şeyini indirip, indirip de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Videoma bir saniyelik bir saniyenizi ayırıp like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.